Aracılığıyla son söz olarak şunu söylemek istiyoruz Lale Hanım.
Buyurun.
Eğer bir gün yakalanırsak, bizler de büyük devrimci önderlerimiz, öncüllerimiz, ağabeylerimiz, yoldaşlarımız gibi vaktinden önce durdurulur, düşer ya da muhtemeldir, katledilirsek tüm halkımıza vasiyetimizdir. Eğer gerçekten bugüne kadar yayınladıklarımızla, yaptıklarımızla, duruşumuzla hak ediyorsak, hak ettiğimize inanıyorsanız sokağa çıkın ve eşit, adil, sömürüsüz bir dünya kurmadan evinize dönmeyin. Sevdiğinizin koynuna girmeyin, hasadınıza gitmeyin, o çeliğe su vermeyin. Çünkü bizler o büyük devrimciden aldığımız şiarla devam ediyoruz. Çünkü bizler aldığı suyu unutmayan çelikten yapıldık. Hiçbirimiz korkmuyoruz. Her zaman halkın yanında olmak için de nasıl söz verdiysek sözümüzü tutmaya devam ediyoruz. Hepinizi devrimci selamlarla, saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Hoşça kalın.
Çok